Efendim herkese merhabalar diyorum. Ramazan'ın 20. gününde Aşkale'den sizlere selamlar, saygılar gönderiyoruz. Bulunduğumuz noktada yayınımıza başlamış bulunmaktayız. Şöyle hemşerilerimizle 20. günde sohbetimizi gerçekleştirelim. Hele hemen burada genç delikanlı, bir tane delikanlı hacımız var. Selamun aleyküm. Hacım ne içsen dinen devlete bak.
Aleykümselam kardeş. Allah'a şükredirəm.
Ey sen sağlığın sıhhatin yerinde.
Rabbime çok şükür, çok iyiyim.
Çok şükür. Hacım bugün 20. gün neler söylemek istersin?
Vallahi Allah dergahında kabul eder.
Amin inşallah.
Allah yolun izini de açık eder.
Amin.
Tekrarını da bize Rabbim nasip eder.
Çok şükür inşallah.
Ah, başka diyeceğim yok.
Peki hacım.
Bol ganime yiyirik, Rabbimize güzel itaat edirik, emrine boynumuza eğmişiz. Daha ne diyeyim ben?
Eyvallah. Canın yerem senin. Hacım hani diller ya ah eski Ramazanlar.
Yok ağa bey, ben şimdi bir tane bir şey anladım.
Niye öyle deyirler? Anlat hacım.
Benim bir tane dostum, bu hekat değil ha, yaşanmış ha.
Evet. Evet hacım.
Benim bir dostum üç kardeş.
Evet.
Anam deyir bizi zöhre sesledi.
Heh.
Kalktı evin yüzünde fiske lambası dolanır. Valla ben ne yedim oğul, bir şey yok ki size pişireyim.
Eyvah eyvah.
Deyir aradı bulamadı, gügümüyle tandıra şey koymuştu. Su.
He.
O suyu çıkarttı, üç kalıp şeker attı, bir tasın içinde karıştırdı. Ev ekmeğini doğradı, üstüne çirledi. Valla oğul ben ne yedim? Ama bunu yiyin kalkın.
Ya ya.
Bu Ramazan Ramazan, şimdi eskinin ne Ramazan ola kıymaya herif, kıymaya beğenmiş.
He. Begenmiş. Kıymaya begenmiş.
Efendi tatlısından, eşkisinden, efendim daha ne olacak ola?
Eskiden de yok idi. Evet. Senin canın yer.
Biz Rabbim bol verir, biz yiyirik, Rabbimize de şükredirik. Bursa'da olan efendim kardeşlerimin oğullarına selamlarımı iletir. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Türkiye'nin de bütününün Ramazan-ı Şerifini kutlarım.
Allah razı olsun. Kendinden mıkat ol. Yavaş araba gel. Yavaş yavaş.
Ya baba gel.
<laughs> Evet hacımı dinledik. Allah razı olsun. Çok güzel bir röportaj verdi.
Bakan,
Hemen bir hacımızı daha bulduk.
buyur abi.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Bugün nasibimiz hacılardan açıldı.
Evet.
Hacı Müjdat, bugün 20. gün neler söylemek istersiniz?
Tüm hemşehrilerimi mübarek Ramazan'ın canı gönülden tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat içinde bayrama kavuşmamızı nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Hacım az önce İsmail Hacıma da sordum.
Doğan, buyur.
Bu eski Ramazanlar nedir bu eski?
Çok, çok arıyorum, çok arıyorum o.
Neyini arıyoruz hacım?
Muhabbeti, sevgiyi, bağdaşmayı, kaynaşmayı.
Değil mi?
Hülasa-i kelam öz vatanımızda garip kaldık biz. Daha bizi kimse tanımıyor.
Evet. Biz tanıyoruz hacım. Canın yerem senin. Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hayırlı iftarlar diliyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Eyvallah. Kendinden mukat ol.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
İnşallah.
İnşallah. Evet kıymetli dostlar. Turumuza son sürat devam ediyoruz. Şöyle inşallah. Evet. Selamünaleyküm.
Hep sürü bir insan.
Ağabeyim. Öncelikle Sedat abi bir banka müdürümüz vardı. Geçen canlı yayın izlemiş. Ben ismini unuttum. Sana çok selam söylememi istedi.
Aleykümselam Hicap Bey mi?
He. Ney bey?
Hicap Bey mi?
Herhalde odur. Dedi ki özellikle dedi Sedat abiyle bir röportaj yap. Ben de geldim. Canlı yayındayız.
Şimdi dışarıda beni araba bekliyor Celal'ım ama ayıp olur.
Bugün 20. gün. Ne? Beklesin. Bugün 20. gün neler söyleyeceğiz? Kısa kısa.
Vallahi ayıp olur.
<laughs>
Adamla ben yarın yapak tamam.
Tamam.
Yarın yaparım söz.
Peki.
Tamam.
Kendinden mukat ol abi.
Sağ ol canım. Hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere. Eyvallah. Evet efendim. Hacı Müjdat'ın da işleri varmış, yoğunmuş, araba beklemiş. Öyle dedi kendileri. Efendim, ilçemizde Ramazan programları doğrultusunda gerçekleştirmiş olduğumuz yayınlarda bugün 20. gün efendim, 20. günde yine sizlerle birlikteyiz. Canlı yayınımızı paylaşırsanız memnun oluruz.
Ben gelirim ki orada şey, sırasıyla beraber.
Hele gel bayım, sen ne içsen hele? Gazi'min babası.
Ey dayı ne güzel ne var?
Ne var ne yok, selamünaleyküm.
Eyvallah ne güzel.
Durumun nasıl?
İyi iyi idare et.
Sağlığın, sıhhatin.
İyi hamdolsun iyi.
Ey Allah'ım iyilik versin.
İyi amin cümlesine.
Bugün ağabeyim 20. günü tuturuq. Allah nasip ederse burada sayılı dakikalar kaldı.
İnşallah. Heh, az kaldı canım.
Neler söyleyeceksin?
Valla ne söyleyeceksin ha? Sabır sabır var.
Sabır.
Hayırlı bayramlar olsun cümle aleme içinde de bizlere ne diyor?
Allah razı olsun.
Aa Ferit Usta da geldi.
Selamünaleyküm. Beni boş ver sen, ben gariban adam, sen zengin adam.
Ulan Ferit neydi? <laughs> Ulan ne garibe ya.
Niye biz de gariban adamı? Ferit Usta ne içsen?
Yok siz zengin.
Ya bizim
Sağ olun.
Durumun nasıl?
kuyumcu tüccarı mı var ya?
Şş, hele gariban adam Allah'ı seversen eve çilek götürür.
Ya ama bak.
Ben daha çileği gördüğüm yok gariban he maşallah.
Ulan hiç ismini de duymadım ben ya.
İsmini bile duymadık görürsen.
İsmini de kaç lira ulan kilosu?
Vallahi daha kanunlara uydu da açmış da demiş.
<laughs>
Kepçe baş.
Usta mele bırak onu. Bugün 20. gün neler söyleyeceksin?
Ramazan'ın ha.
Vallahi Allah kabul eder. Tuttuysa, başardıysa ne ala. Başaramazsa.
Ya başarı canım, hadi.
İnşallah başarmışızdır. İnşallah. Kendinize mıkat olun.
Sağ olasın.
Haydi Allah'a emanet siz gençler.
Hadi güle hadi.
Eyvallah. Efendim lütfen canlı yayınımızı paylaşınız. Sizlerden rica ediyoruz, istirham ediyoruz. Artık ne sayarsanız sayın ama mutlaka canlı yayınımızı paylaşınız. Sizler için yapıyoruz bu programları. Daha çok hemşerilerimize ulaşırsak daha böyle bir heyecanlı oluyoruz. Daha böyle bir şevkle yapıyoruz programlarımızı. Kardeş gidisen mi durursan mı beni ezeceksin. Hemen böyle gelir. Evet kıymetli dostlar. Bugün bir kalabalık var böyle ilçede. Kalabalık var giremde. Öyle çocuk inmiş arabanın peşine koşur. Arabadakilerin haberi yok.
Bugün çekme.
Niye? <laughs> Evet. Hemen gene bizim mekana doğru gelek. Lorcu Baba'nın yanına doğru gelek. Ağabeyim selamünaleyküm. Ne etsen ne var ne yok?
Aleykümselam Celal Bey. Allah razı olsun canım kardeşim. Sen nasılsın?
Ağabeyim bugün Allah razı olsun ben de iyiyim. Bugün 20. günümüzü tuttuk inşallah. Neler söyleyeceksin?
Allah Allah kabul eylesin kardeş. Allah hayırlı uğurlu etsin. Ramazanımız güzel gidiyor Celal Bey.
Hem ya.
Hamdolsun he.
Rahat rahat güzel güzel tutuyoruz oruçlarımızı.
Rahat şükür. Şükür. Allah'ın verdiğine hamdolsun. Herkesin var. Herkesin şükretmesi lazım.
Çok şükür.
Allah'ın verdiğine 1 milyon kere şükürler olsun.
Çok şükür.
Hiçbir sıkıntımız yok.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Allah devletimizi korusun.
Amin.
Celal Bey, söyleyeceğim bunlar kardeş.
Peki önümüzde Ramazan bayramı var. Hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Vallahi hepsine mutluluk, iyi günler. Yani bu tür şeylerinden Cenab-ı Allah yardımcıları olsun.
Amin inşallah.
Cenab-ı Allah devletimizi saklasın, beklesin.
Allah razı olsun.
Gerisi hep düzelir Celal Bey.
Amin inşallah. Kendinden mukat ol ağabey.
Haydi görüşürüz.
Allah'a emanet.